Merhabalar, herkese yeniden yeni bir video, yeni bir tarif ile merhaba diyorum. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Değerli izleyicilerim, değerli abonelerim. Bugün sizlere ekranda görmüş olduğunuz gibi muhteşem yapım aşaması çok pratik ve çok lezzetli pide tarifi hazırladım. Arkadaşlar, umarım sizler de tarifimi beğenir, sizler de denersiniz. Ve arkadaşlar, tarifimi yapacak, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar, afiyet, şifalar diliyorum. Ee, ve bu arada arkadaşlar, e, tarifimi denerken videomu baştan sona kadar izler, bütün detaylarını ve püf noktalarını e, arkadaşlar kaçırmadan e, görmüş olarak tariflerimi denerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü sizler de böyle muhteşem ötesi diyorum arkadaşlar. Gerçekten hazırlarından çok çok lezzetli pideler yapmış olacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tarifimin yapım aşamasına hep birlikte başlayalım. Ee, görmüş olduğunuz gibi bütün malzemeleri her zaman olduğu gibi e, hazırladım. Ee, ve e, neyi ne kadar kullandım, neler kullandım tarifimde e, hepsini e, açıklamalar kısmına not edeceğim arkadaşlar. Burada e, unumu eleyip e, kabıma almış, aldığı, almış olduğum unumu, pardon arkadaşlar, e, havuz gibi yaptım ve içerisine e, mayayı e, ve e, şekeri, e, sıvı malzemelerimi ilave etmiştim. beş on dakika arkadaşlar ön maya yaptım ve daha sonra görmüş olduğunuz gibi diğer malzemelerimi ilave ettim ve şimdi hamurumuzu yoğuralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum geldim. Ve bakın arkadaşlar, muhteşem yine sakız gibi bir hamur yoğurdum. E, hamurumun mayalanması için üzerine bir saklama poşetini ortadan ikiye böldüm ve üzerine kapadım. Ee, daha sonra e, mutfak sofra beziyle yine üzerini kapattım arkadaşlar. Mayalanmaya bıraktım.
Şimdi arkadaşlar pidemin iç harcını e, hazırlıyorum. Ee, evet arkadaşlar, çok az bir şey. Ee, arkadaşlar iki yüz elli e, gram var yok kıyma e, kullandım ben bu tarifimde. E, kıymamı kızarttım görmüş olduğunuz gibi ve üzerine e, doğramış olduğum çarliston biberlerini ilave ettim. Onlarla da e, bir süre kızarttıktan sonra arkadaşlar e, bakın arkadaşlar iyice biraz yumuşamasını, e, bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ettim. Tereyağı bildiğiniz gibi arkadaşlar her zaman nefis bir tat, nefis bir lezzet veriyor yemeklere. Bütün yemeklerde öyle. Ee, ben omlete kadar e, arkadaşlar tereyağı kullanıyorum. Gerçekten biz çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, iç malzememizi böyle kıyma ve çarliston biberlerimizi bir güzel kızartıp yumuşattıktan sonra soğanlarımızı küp küp doğradığım soğanlarımı ilave ettim. Onunla da yumuşayıncaya kadar arkadaşlar kızarttıktan sonra üzerine e, arkadaşlar ben e, baharatlarımı da ilave ettim. E, bu arada arkadaşlar sizler için videolarımı kısaltıyorum uzun olmasın diye. E, evet arkadaşlar, şimdi domates, bir su bardağı kadar domates sosumuzu ilave ettim. Ve gerçekten çok lezzetli, nefis bir iç e, hazırladım arkadaşlar. İç malzemesi arkadaşlar sizin isteğinize bağlı. İstediğiniz malzemeyi e, pidelerinize kullanabilirsiniz. Ne istiyorsanız öyle yaparsınız arkadaşlar. E, buraya bağlı da kalmayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok hafif biraz da su ilave ettim. Yine biraz daha ilave edeceğim daha sonra. Onunla da bir güzel böyle e, pişirdikten sonra arkadaşlar çok kuru kalıp böyle e, yağlı yağlı olmasın arkadaşlar. İç e, harcımız. Suyunu da ilave ettiğiniz zaman hem pideleriniz e, daha güzel, daha sulu olacak. E, Ve gerçekten iç harcına da çok ayrı bir lezzet katıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Muhteşem. Biz çok seviyoruz arkadaşlar ailecek. Evet arkadaşlar. Gerçekten dışarıdakilerinden çok çok lezzetli. Ee, insanın kendisinin yaptığı her şey her zaman hem lezzetli hem de e, en azından arkadaşlar hijyen oluyor. İçinde neler olduğunu biliyorsun. Ee, ve e, kafan rahat tüketiyorsun. Arkadaşlar buraya kadar benimle birlikte videomu, tarifimi izleyen bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Hepiniz benim için çok değerlisiniz arkadaşlar. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Ee, ve o güzel beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın e, hamurum mayalandı. Ben de o arada arkadaşlar e, diğer malzemelerimin hepsini hazırladım. E, iç malzemesi olarak neler kullanacağım hepsini hazırladım. Onları da böyle yanıma aldım. Şimdi hamurumun gazını çıkartayım. Biraz e, yoğurup arkadaşlar mayalı hamuru e, mayalandıktan sonra bir iki üç dakika e, arkadaşlar gazını çıkartın e, yoğurarak. Onu tükettiğiniz zaman sizi rahatsız etmeyecek. Ve böyle hamur e, kesme aparatıyla beş e, arkadaşlar bezeye ayırdım. Ben beş tane, normalde arkadaşlar bu tarifte hamurumun tarifinde dört tane pide e, çıkıyor. Fakat ben biraz incelttim. beş tane, çünkü benim iç harcım çoktu. beş tane pide, yani iç hazırlamış olduğum iç harcına göre hamurumu böldüm. beş tane e, pide yaptım arkadaşlar. Sizler biraz kalın olsun derseniz dört tane pide e, dörde bölebilirsiniz. Arkadaşlar bezelerimizin de böyle ortasını bakın yüksek bırakırsak, kenarlarını biraz böyle elimizle parmaklarımızla inceltirsek, parmak uçlarımızla e, Açtığımız zaman merdane olur, oklava olur. E, neyle açıyorsak arkadaşlar hamurumuzun bütün her yeri aynı incelik veya aynı kalınlıkta oluyor. Bu da sizlere bir püf noktası olsun. Buna özellikle dikkat edin. Hamurunuzun bir yeri ince, bir yeri kalın olmuyor. Her tarafı aynı şekilde, aynı incelik veya dediğim gibi aynı kalınlıkta oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, e, sizlere yorumlarda cevap veremiyorum. Çünkü e, kanalım kısıtlı modda. Onu da nasıl açılacak ben bilemiyorum. E, onu oğlumun yanında değilim, evde değilim daha doğrusu. E, onu da eve gidince açarım Allah e, kısmet ederse. Şu an kızımın yanındayım. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel açıldı ve gerçekten o kadar güzel bir hamur ki arkadaşlar. Ee, inanın her zaman bu pideleri kolaylıkla yapacaksınız. Hiç de zor bir tarafı yok arkadaşlar. Ee, çok kolay, e, pratik bir tarif ve de çok lezzetli. İkinci hamurumuzu da açalım arkadaşlar. Birini kıymalı yapacağım arkadaşlar. Birini de e, kaşarlı kavurmalı. Diğerine de yine kaşar ilave edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma destek veren, destekte kalan bütün, bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi e, iletiyorum. Hepinizi kucaklıyorum arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Benim için çok değerlisiniz. Ee, ve de arkadaşlar ben de sizin e, gibi değerli arkadaşlar için e, elimde geldiğince e, çok güzel tarifler e, paylaşacağım arkadaşlar. Hem pratik hem de e, arkadaşlar lezzetli tarifler paylaşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi gerçekten çok e, Hem burada hem maddi manevi güzel tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Ee, gerçekten de tariflerimi hepsini çok beğeniyorum. Ee, sizlerin de beğendiğinize eminim. Çünkü beğenileriniz, yorumlarınız bana gerçekten mutluluk veriyor. Arkadaşlar orada e, sizlerin beğenilerini, yorumlarını gördükçe ben burada arkadaşlar çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum ve sizlere çok dua ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Allah gönlünüze, e, siz bana yardım ediyorsunuz. Allah da size yardım etsin. E, arkadaşlar siz beni sevindirdikçe Rabbim de sizi sevindirecek. Buna emin olun. E, çok kalben inanıyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum. Ve gerçekten e, az önce de söylediğim gibi kalben inanıyorum. Kanalım çok güzel yerlere gelecek sayenizde. Sizin gibi güzel kalpli arkadaşlarımın, dostlarımın sayesinde. Allah hepinizden razı olsun. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hamurumuzu açtık ve üzerine hafif biraz her tarafına gelecek şekilde e, rendelenmiş kaşarımı serpiştirdim. Arkadaşlar üzerine iç malzememi, e, harcımı ilave ettim ve daha sonra yine üzerine kaşar serpiştirerek e, arkadaşlar e, yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime pişirmek için aldım arkadaşlar. Diğerini de aynı şekilde e, aynı yöntemi uyguladım arkadaşlar. Yine alt, e, en alt kısma hamurumun üzerine e, kaşar serpiştirdim ve üzerine kavurma, e, yine kavurmayı serpiştirerek arkadaşlar her tarafına gelecek şekilde onu da yaptım ve daha önce ayarlamış olduğum yüz seksen e, derece ısıya e, arkadaşlar pişmeleri için yolladım. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi çok pratik ve de gerçekten çok lezzetli oluyor. Sizlerin de tariflerimi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, kanalımda kalmanızı rica ediyorum. Bana destekte bulunmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkürler.
Ve arkadaşlar kısıtlı modu açma e, yöntemini açmayı bilen arkadaşlara rica ediyorum. Videomun altında belirtirseniz e, çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ne kadar güzel, muhteşem, şahane, gerçekten nefis e, pideler oldu ve sürekli ben aynı e, yöntemle, aynı hamurla pidelerimi yapıyorum. Arkadaşlar kanalımda daha alt kısımlarda diğer e, videolarımda bakarsanız arkadaşlar daha farklı yine pide e, hamurlarım da var. E, oradan da diğerlerini de görmüş olursunuz arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel, ne kadar lezzetli. Arkadaşlar inanın hepinize gerçekten bu pideleri tattırmak isterdim. Gerçekten bütün tariflerimi tattırmak isterdim. Fakat şey imkansız. Ee, o yüzden kanalımda kalın ve benim tariflerimi uygulayın arkadaşlar. Ve asla tereddüt etmeyin. Arkadaşlar sizlere e, burada yine belirtmek istiyorum. E, tariflerde değişim, değişiklik e, un ve yumurtada e, fark edebilir. Onu da arkadaşlar artık sizler e, o kıvamı yakalamaya çalışırsınız arkadaşlar. Çünkü yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü bir de e, unun e, markası. Evet arkadaşlar, bir güzel tarifimin, bir güzel videomun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Öpüyorum.